Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe, Fen Sokağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte robotik el yapacağız. Bu el, ne yapacağım hocam bu eli ben ya diye düşünebilirsiniz. 6. sınıfsanız eğer hareket sistemi için proje ödevinde bunu öğretmeninize sunabilirsiniz. Ayrıca birbirinden eğlenceli oyunları oynamak için de yapabilirsiniz. Bu deneyi yaparken bir arkadaşımdan, aslında eşimden destek aldım ve onun kanalını da yukarı bırakıyorum. Çok eğlenceli bir oyun kanalı var. Yukarıda Kocataş Family diye o oyun kanalını da beğenmenizi öneriyorum. Birbirinden eğlenceli oyunlar oynayacak. Ben de oynayacağım onunla birlikte. Şimdi ilk olarak eşime dedim ki senin elin kocaman, sen dedim orayı elinle çiz. Ama sizin elinizin aynı boyutu olmaması gerekiyor. Siz biraz daha elinizden büyük bir el çizmeniz gerekiyor. Ya da babanızın ya da annenizin, ki annenizin eli çok büyük olmaz, babanızın elini kullanabilirsiniz. Daha sonra kullandığı maket bıçağı siz makasla kesebilirsiniz elinizi kesmemek için. Ama böyle direkt masanın üzerinde keserseniz masayı kesebilirsiniz. Ben orada çok söylendim, dedim ki sakın masayı kesme diye. O da altına bir şey koydu, şu an görmüyorsunuz. Onun için masanın üzerinde direkt kesmeyin arkadaşlar. Makasla keserseniz de şey olabiliyor, böyle kartonu kırabiliyorsunuz. Yaparken kartonun kalitesine çok dikkat edin. Böyle yumuşak karton olmasın, biraz daha sert olsun. Çünkü bizim kartonumuz yumuşaktı ve yumuşak olduğu için de sıkıntılar yaşadık. Parmak kısmını tamam katlayacağız ama diğer kısımlarını güçlendirmeniz gerekebilir. Parmakları tek tek çıkardıktan sonra bunu tam parmak şeklinde de yapmayabilirsiniz. Böyle daha küt, daha büyük kullanabilirsiniz. Bu sizin için önemli. Neden önemli? Çünkü elinizden büyük olması gerekiyor. Neticede biz robotik bir el yapacağız. Elimizden daha büyük bir el yapacağız. Ve parmaklarımızla onu hareket ettirerek büyük eli de, kocaman olan eli de hareket ettirmiş olacağız. İp önemli. Malzemelerde ip var. İp neden önemli hocam? İpin böyle çok naylon olmaması gerekiyor. Biraz daha pamuklu olması gerekiyor. Naylon ip olduğunda sürekli kayıyor ve bağlayamıyorsunuz. Ayrıca eli kestiği yerde birazdan çizecek. Oraya da böyle bir kare kutu gibi bir şey yapmanız gerekiyor. Çünkü elimizi oraya koyacağız. Destek yeridir. Dediğim gibi ilk olarak kaliteli bir karton kullanıyorsunuz. Hocam ben kartonu nereden bulacağım? Bakkallardan isteyebilirsiniz, marketlerden isteyebilirsiniz. Bu çok zor değil. İşte bana bir karton verebilir misiniz dersiniz. Ya da yapı marketleri var. Şu an şey vermek istemiyorum, isim vermek istemiyorum. Yapı marketlerinden direkt karton şeklinde alabilirsiniz. O çok pahalıya geliyor. Ben öğrenci olsam ki ben hala bu şekilde bir marketten ya da bir bakkaldan karton istiyorum. Siz de onu yapın. Çünkü çöpe gidebiliyor bu kartonlar. Tabii ki çöpe atmayacağız ama geri dönüşüme atacağız.
Onlar çöpe de atabiliyor ya da geri dönüşüme de gönderiyor olabilirler. Şimdi ikinci kısmına geldik. Parmak kısmını görüyorsunuz. Parmakları tam bizim de parmağımızın katlama yerine uygun şekilde kırıyorsunuz arkadaşlar. Neden kırıyoruz hocam? Hani kaliteli karton lazımdı. Kırmamızın sebebi şu. Oraya ip bağladığımızda parmak kolaylıkla hareket etsin. Bu nedenle elini açacaksın. Parmağının nerelerinde çizgi varsa, yani eklem yerleri diyoruz biz onlara. Nerelerinde varsa oraya çizgi çizeceksin. Bir tane pipeti alacaksın. Küçük küçük keseceksin. Yine makasla kesmenizi öneriyorum. Benim eşim neyle kesmiş orada? Yine maket bıçağıyla kesmiş. Sizin makasla kesmeniz çok daha iyi olur. Kestikten sonra o görmüş olduğunuz noktalara bu pipetleri yapıştıracaksınız. Ben sıcak silikon kullandım. Uhu kullanabilir miyim? Evet, kullanabilirsin ama uhuyla çok geç yapışır. Onun için sıcak silikonunuz varsa mutlaka sıcak silikonunu tercih etmeye çalışın diyorum. Oralara yapıştırdıktan sonra bakalım ne yapacak? Yapıştırıyor ve baş parmakta biraz farklı olaylar var. Onu göstereceğim size. Daha sonra avucunuzun içinin geldiği yere daha uzun pipetler yapıştırmanız gerekiyor. Onları da göstereceğim. Şimdi bütün hepsine düzenli yapıştıracaksınız. Burada tekrar ediyorum, sıcak silikon kullanmanızı öneriyorum. Ama hocam sıcak silikonum yok. Ben uhu kullanacağım. Uhu kullandığında da yapıştıktan sonra işlem yap. Yani uhuyu kullandım, hop hadi bunu yapayım diye bir şey yapamazsın. Şimdi görmüş olduğunuz baş parmağın kısmında, şu sizin baş parmağınızın biraz altına denk gelen yere bir delik açacaksınız. Bunun sebebi şu. Maketi kolu hareket ettirirken baş parmağı önden aldığınızda baş parmak hareket etmiyor. İpi geriden vermeniz gerekiyor. Bunun için yapıyoruz. Arkaya da iki tane daha pipet yapıştırıyorsunuz, kesilmiş pipeti. Bunun sebebi de ipi oradan geçireceksiniz, tekrar öne vereceksiniz. Göstereceğim size. Avuç içimize gelen yere, yani aya dediğimiz kısma gelen yere 4 tane daha uzun pipet yapıştıracaksınız. Hocam bu deneyde kaç pipet gidiyor? Bu deneyde ortalama 2 tane pipet gidiyor. Çok sert pipetleri kullanmayın. Biraz daha yumuşak pipetler kullanın. Mesela benim elimdeki çok sertti, sıkıntı oldu. Biraz daha yumuşak kullanın. Şimdi bir tane kare kesiyorsunuz ve bunun içinden 2 tane videoda gördüğünüz gibi kesim yapıyorsunuz. Bu kesimde elimizi sokup parmaklarımıza ipleri bağlayacağımız yeri oluşturuyor. Yani destek kısmını oluşturuyor maketimizin, robotikelin. Bu STEM çalışmasıdır arkadaşlar. Yurt dışında çok popülerdir. Türkiye'de de yapanlar var. Eğer bunu yapıp öğretmeninize sunarsanız, bir de boyayın böyle. Mesela benim bir öğrencim yeşile boyamıştı. Adı Cemal'di. Buradan Cemal'e selam söylüyorum. Harikaydı. Bayılmıştım o robotikele.
Okulda izletmiştim. Ertesi günü getirmişti. Çok muhteşem yapmıştı. Siz işte Thor'un eline benzetebilirsiniz. Daha farklı ellere benzetebilirsiniz. İşte üzerine Spider-Man deseni yapabilirsiniz. O Hulk'ın desenini yapmıştı. Hulk'ın desenini yapabilirsiniz. İşte Kaptan Amerika'nın yapabilirsiniz. Ya da daha yöresel kahramanlarımız olsun. Yöresel kahramanlarımız kimler var? Pek de böyle hayali kahramanımız bizim yok aslında Türkiye'de. O tip ya Marvel'ın kahramanlarından birini yapabilirsiniz. Çok popülerdir ve çok da seviyorsunuz biliyorum. O şekilde olabilir. Daha sonra bakın iplerin uçlarına 5 tane ip kesiyorsunuz. Baş parmağı kestiğiniz ip biraz daha uzun oluyor. İplerin uçlarına birer tane ne bağlıyorsunuz biliyor musunuz? Küçük bir karton bağlıyorsunuz. Daha sonra onu sardıktan sonra o kartonların olduğu yerden parmak ucuna denk gelen kısma yapıştırıyorsunuz. İpi direkt yapıştırsam olmaz mı? Çok sağlam olmuyor. Bu nedenle bir kağıda sarmanızı ve kağıda yapıştırmanızı ipi öneriyorum. Daha sonra o kağıtları parmak uçlarına yapıştırın. Oraları bir elektrik bandıyla sarabilir. Daha farklı şekiller verebilirsiniz. Çok güzel çalışmalar yapabilirsiniz. Bundan sonrası tamamen sizin hayal gücünüz. Ben size temelini gösteriyorum, maketini gösteriyorum. Üzerini renklendirmek, ışıklar yapıştırmak, bir şeyler yapmak sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Mesela ben olsam arka kısmına böyle bir kutu koyarım. İçine de böyle ışık koyarım. O ışığı nereden bulacağım hocam? Hani böyle 1 liraya 2 liraya sönmeyen mum satıyorlar ya. Onun ışığını, sistemini kullanabilirsiniz. İşte onu da yapan öğrencim vardı. Oraya ışık koymuştu. Şeye basıyor, düğmeye basıyor ve Thor eli gibi böyle ışıklar çıkıyordu. Çok hoşuma gitmişti. Bakın baş parmağının ipini o delikten arkaya verdim. Arkadan yana geçirdim. Yandan baş parmağımı alacağım. Bunun sebebi şu: eğer önden direkt alırsanız o parmak hareket etmez. Bu nedenle arkadan alıyoruz. Arkadan aldık ve hepsinin uçlarını düğüm düğüm yapacağız. Ardından parmaklarımızı geçireceğiz. Bunun ölçümünü yaparken şimdi ben kullanıyorum bunu. Artık eşimin eli kocaman olduğu için ben daha küçük bir elle yapmaya çalışıyorum. Parmakları geçiriyoruz ve geçirdikten sonra el bu şekilde hareket ediyor. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda yukarıda gördüğünüz Kocataş Family kanalına da abone olabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.